Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba süreceğiz. Hemen uzatmadan videomuza başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Böyle. Böyle oldu. Tamam oldu. Şimdi bu arabayı süreceğim. Arkadaşlar biraz değişik görünüyor. Bugatti gibi. Ama şöyle bir özelliği var. Ortaya basınca otomatik yapıyor. Ama ben şimdi onu kapatayım. Onu ben sonra kamerayla göstereceğim. Şimdi ilk önce size özelliklerini göstereyim arabanın. Araba öne gidebiliyor, geri gidebiliyor, sağa sola gidebiliyor. Ve o gösterdiğim gibi otomatik gidebiliyor. Sonra da bunlar var. Şöyle yana gidebiliyor. Şimdi ben bu arabaya parkur gibi bir şey yapacağım. Şimdi kamera böyle iyi. Şimdi biraz süreyim. üç, iki, bir. En sonunda kaza yaptım. Geliyor. Geliyor. Frenleri çok iyi arabanın. Kameraya girdi araba, kameraya girdi. Merhaba. Domalay, keke, domalay, keke, domalay, keke, keke. Arkadaşlar şimdi bir dakika, ben hemen bir tane ayıcık alıp geliyorum. Ayıcığı arabanın üstüne bindirip böyle sürmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şunu aldım. Aslan. Şimdi böyle koyayım. Bismillah. Oluyor. Arkadaşlar oluyor. Merhaba, ben aslan arabası. Uy. Ana ben bunu niye önceden denemedim? Uy. Arkadaşlar şimdi düştü ya. Şimdi bir şey daha deneyeyim. Ee, mesela mesela e, ne deneyebilirim? Ee, acaba top üstünde durur mu? Top koydum. Top düşerse bitti. Ah be düştü. Acaba arabaya top oynayabilir miyim? Ana kameraya vurdum. Ana. Araba ne yapıyorsun ya? Kamerayı kırdın. Ana yine vurdu.
Arkadaşlar, şimdi size otomatik modu göstereceğim ve sonra videonun sonuna geleceğiz. Şimdi burada arkadaşlar, şu ortada gördüğünüz bir düğme var. Buraya koyayım, düzgünce olsun. Şimdi oradaki düğmeye bastığım an bu otomatik gidecek. Bastım. Görüyorsunuz, bunu otomatik yapıyor, kumanda burada. Şöyle. Bu böyle bunları tekrarlıyor. Sonra mesela öne bastığımda durdu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın ve